Akıyordu su gösterip aynasında süyüt açlarını. Salkım süyütler yıkıyordu suda saçlarını. Yanan Yalı kılıçları çarparak süyütlere koşuyordu kızıl atlılar güneşin battığı yere. Birden bire kuş gibi vurulmuş gibi kanadından yaralı bir atlı yuvarlandı atından. Bağırmadı, Gidenleri geri çağırmadı. Baktı yalnız dolu gözlerle uzaklaşan atlıların parıldayan nallarına. Ah ne yazık, ne yazık ki ona dört nal giden atların köpüklü boynuna bir daha yatmayacak. Beyaz orduların ardında kılıç oynatmayacak. Nal sesleri dönüyor perde perde Atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde. Atlılar, atlılar, kızıl atlılar, atları rüzgar kanatlılar, atları rüzgar kanat, atları rüzgar, atları at. Rüzgar kanatlı atlılar gibi geçti hayat. Akar suyun sesi dindi, gölgeler gölgelendi renkler silindi siyah örtüler indi mavi gözlerine sarktı salkım söğütler sarı saçlarının üzerine ağlama salkım söğüt ağlama kara suyun aynasında el bağlama el bağlama ağlama